Arkandan bir ses geldi mi? İşte orası Backrooms'tur. Aman dikkat et, bu koca labirentte hızlı yok ki. Alt tarafı sadece uyuyorsun. Sabah kalkıp baktın mı labirenttesin. Duvarlar sapsarı, psikolojinle garip garip sesler gelir burnundan. Dikkat et derim bence. Nasıl girdiğini bilmiyorum. Çünkü zaten çıkamazsın. Çünkü zaten çıkamazsın. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çünkü buranın adı Backrooms. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çünkü buranın adı Backrooms.